Gazeteci Fatih Portakal Twitter üzerinden MAK Araştırma'nın son anketini paylaştı ve son tespit kaybeden bir Cumhur İttifakı, koltuğu kaybeden bir Erdoğan değerlendirmesinde bulundu. Seçim zamanı yaklaşıyor ve anket şirketleri ellerindeki son verileri paylaşmaya devam ediyor. Bu kapsamda Mayıs ayında yapmış olduğu anketi paylaşan MAK Araştırma'nın kamuoyuna sunmuş olduğu verileri yorumlayan gazeteci Fatih Portakal, Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç hoşuna gitmeyecek bir değerlendirmede bulundu. Geçim seçimi belirler diyen Portakal'ın paylaşımı şu şekilde. Künyesi belli son seçim anketi MAK'tan, at başı giden Adalet ve Kalkınma Partisi CHP, baraj altı bir Milliyetçi Hareket Partisi, eski günlerini arayan bir HDP, yükselen bir İYİ Parti, %2'ye yaklaşan Zafer Partisi. Son tespit kaybeden bir Cumhur İttifakı, koltuğu kaybeden bir Erdoğan. Geçim seçimi belirler. Nokta ifadelerini kullandı. Öte yandan gazeteci yazar İsmail Saymaz sosyal medya hesabı üzerinden elindeki son anket verilerini paylaştı. Saymaz'ın MAK Araştırma'nın Mayıs ayı anketi notuyla paylaştığı verilere göre Adalet ve Kalkınma Partisi %28,3 oyla birinci parti olurken CHP %27,1 oy ile aradaki farkı kapatmış durumda. Saymaz'ın paylaştığı veriler içerisinde en dikkat çeken ise Millet İttifakı'nın Cumhur İttifakı karşısında büyük bir farkla önde gözükmesi. Paylaşımında Millet İttifakı'nın oyu %43,2 iken Cumhur İttifakı %34,9 ile bir hayli geride kalmış görünüyor. İşte İsmail Saymaz'ın o paylaşımı. MAK Araştırma'nın Mayıs ayı anketine göre yarın seçim olsa AK Parti ile CHP'nin arasındaki oy farkı bir puana düşüyor. Millet İttifakı %43,2 iken Cumhur'un oyu 34,9 gözüküyor ifadelerini kullandı.